Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yine bir aram şamata videosuyla karşınızdayım. Aslında şey gelmişti. Yine Morgana da gelmişti de.
Nereye gitti bu atamadı?
İlk videoda Morgana var diye almadım bu defa. Ziggs aldım. Ziggs oynayacağız. Ki iyi ki de salmışım. Şu anda Morgana'yı alan adam 41. seviye 422K. Hiç mi sıkılmadın arkadaş sen? Adamlar AFK uyarısı verdiler ya. Sen bir gebersen orada. Sen hayırdır yani. Skill'lerim yok. Skill'lerim yok. Geldi. Attım. Üstümden geçti la. Sen şöyle. Koy bakalım. Siz de şöyle ha. Böyle yiyin skill'leri ya. İyi olur. Böyle ben erken basmışım. Biraz daha yaklaşmam lazım. Q'ya verdim bir tane. Hadi. Ha, Morgan aldı zaten. Sen ne yapıyorsun? Olur olur, görürsem söylerim. Ya yine üstünden geçti ya. Ultim de geldi. Saldırın. Şu tarafa doğru, şuraya. Hadi. Güzel. Verebildiğimiz kadar hasar vermiş olduk en azından. Burada dursun bu.
Ultinin süresini azaltıyorum. Amacım o. Başka bir amacım yok vallahi. Ya sen ne yapıyorsun oralarda? Yemedim o hasarı. Yedi de ölmedi. Geldi, geldi, geldi. Hadi. Hadi. Ben şuna şunu atayım. Aha. Ben de yedim. Kaç. Kim var başka o tarafı? Ya. Ekranı niye doğru düzgün ayarlayamıyorum ben? Yedi orada. Hayırdır? Sen hayırdır sen? Oradan hasar mı vereceksin sen? Alın bakalım. Hadi. Güle güle. Oğlum bu skill'lerim niye düzgün gitmiyor ki benim? Bence şuna ver. Güzel hasardı. Hadi. Biz doğdu geri ya. Güzel oldu bu. Bu güzel oldu. Oğlum rastgele düz vuruşla aldım la. Daha ne yapayım? Baksana düz vuruşumun vurduğu hasara. Biz bana geliyor Fizz. Ya çekin. Çekin. Yapma ya. Of. Çok et. Tek et.
İlave saldırı gücüm diyor. Benim ne kadar ilave saldırı gücüm var ki? Şimdi Genco. Ben bence şunu alayım. Sonra bir de şunu alayım. Bir de şunu alayım. Buradan da şunu alayım. Ya bu tarafta oynamayı hiç sevmiyorum bile ya. Bu dem mi alsaydım? Ben burada ultiyi nereye atacağım? Şuraya atsam ne olur? Gel. En azından yakma etkisi. Ya öyle düşersiniz aslan parçaları. Öyle düşersiniz. O değil oğlum, o değil, o değil. Adam eli uşağım, adam eli. Şuraya bir ulti.
Sen ne yapıyorsun la? Öyle ulti mi basılır? İşte Akshan'ın bu şeyi kötü. Neyse bana kaldı çok şükür. O da bende. Çok güzel. Devam, devam, devam. Devam. Devam, devam, devam. Ben kuledeyim.
Hadi. Güzel oldu. Akşam affetmiyor ama akşam. Akşam var ya akşam. Sen ne geziyorsun lan burada? Sen ne geziyorsun burada? Bana yetişemezdi zaten. Sen ne yapıyorsun orada? Hayırdır? Ya. Bu skill'lerin DC süresi çok fazla. Tamam oğlum biliyor. Şurayı da alalım. Ellemeyin. Minyonları ellemeyin. <laughs> Atlayamadım. Ona bile atlayamadım. Alt etme halinde gerçek falan diyor. Zaten bitecek de oyun. Büyü nüfuzu. Şunu ver bari. GG. Arkadaşlar yine güzel, hoş bir oyundu. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Ellerinize sağlık. Görüşürüz.